Olarak biz iddialıyız. Niye bizi de almıyorlar diye. Almazlar adamlar tabii yani.
Hep öyle oldu. Hep öyle oldu yani.
Neyse biz protesto edelim ilk dedik. Gittik. Bir arkadaşımız Cemal Hoşgör, Allah selamet versin, bir takım pankartlar hazırlamış. Bunlardan bir tanesi de Nurullah Ataç sanatçıya dörüt eri diyordu. O yıllardaki yazılarını okursanız müthiş bir öz Türkçecilik şeyi. Nurullah Ataç'ta özellikle. Matine dörüt erleri esselamün aleyküm diye. <laughs> Yukarıda biz şeydeyiz, balkondayız. Oradan aşağıya sarkıtıldı falan. Neyse bu arada Behçet Kemal Çağlar da var. Behçet Kemal Çağlar şiir okurken Barsak Süha diye bir arkadaşımız var. Barsak da bir takma adı. Barsak Süha. O şimdi Vuvuzela'ya tekabül eden kaynana zırıltıları var. Diye şey yapan. Kaynana zırıltısıyla yukarıda bir şeye başladık. Biz protestoya başladık. Behçet Kemal oturdu. Ondan sonra yani alı al mor mor oturdu falan. Yukarıda bir gürültü patırtı oldu. Orhan Hançerlioğlu adam İstanbul Emniyet Müdür Muavini. Derhal ekipler geldi. Ve dram tiyatrosu yıkıldı şimdi. O TÜYAP'ın olduğu yerdeydi. Eski TÜYAP'ın şey. Kapılar tutuldu. Ve kim çıktıysa hepsini içeriye aldılar. Ben ve bir arkadaşım Ergin Ertem, Allah selamet versin, çıkmadık biz. Gelip aramadılar da. Bir süre sonra toparladıklarıyla birlikte gittiler. Biz de elimizi kolumuzu sallaya sallaya çıktık. Evet. Müthiş yırttık diyor. Buna inanmayacaksınız. Ertesi gün sabah saat 8, daha 9 ben uyuyorum. Kapı çalınmış, ben duymadım. Babam açtı. Açmış. İki sivil memur. Hilmi Yavuz'un evi burası mı? Evet burası demiş babam. Görüşebilir miyiz kendisiyle demiş. Babam demiş ne münasebet. Ne görüşeceksiniz falan. Demiş ki biz fakülteden arkadaşlarıyız ama işte fakülteden arkadaşlarına benzemiyor falan diye. Geldi dedi ki fakülteden arkadaşın olduğunu iddia eden bazı adamlar var kapıda. Kimliğini çıkardı işte birinci şubeden. Bir konuda şahitliğinize başvuracağız. Gayet nazik ama. Dedim ki benim dedim ama dersim var yani hukuk fakültesinde. Hiç merak etmeyin dedi, 10 dakika sonra yani şeyi hallederiz. İfadenizi alırız bırakırız dedi yani bunda bir şey yok dedi. Çıktık, tramvaya bineceğiz ya da arabaya bineceğiz. Yok yürüyelim dedi.
Dedim ki, biraz önce dedim söyledim herhalde ben derse gitmek durumundayım falan. Yani biz işte kapalı çarşıdan falan gideriz dedi. Yani konuşa konuşa gideriz, ne olacak falan. Bir şeyler soruyor bana yolda. Anlaşıldı ki ya akşam önceki şeyle ilgili. Neyse gittik Sansaryan'da o sırada. Benim birinci şubeyle, yani komünist masasıyla ilk teşerrüfüm orada olmuştu. Kırmızı Ali Cebrail falan. Gayet nazik bir şekilde merdivenlerden çıktık. Kapıya geldik. Kapıyı çaldı. Öyle bir şey var. Birisi çıktı, baktı. Kapıyı açtı. Arkadan beni ittiler içeri. Neyse o gün orada akşama kadar kaldık. İfade verdim. Sorulan sorulardan biri. Siz Behçet Kemal'i protesto etmişsiniz. Evet. Onun milli bir şair olduğunu biliyor musunuz? Vallahi dedim, yani bizim dedim milli şairlikle falan ilgisi yok. Yani iyi bir şiir olmadığı için biz protesto ediyoruz. Bizim meselemiz milliyetçilikle falan değil, biz şiirle ilgiliyiz falan. Sen de onu benim <laughs> külahıma anlat dedi adam. Neyse, ifadeyi verdik. Sonra bıraktılar falan, yani şey oldu. Ama çıkmadan önce bana komiser muavini, daha sonra tanıştım kendisiyle, çok yıllar sonra, Adnan Kınay. Dedi ki bak oğlum, şimdi dedi bu şubede senin dedi dosyan var. Bu dosya seni ilelebet takip edecek, haberin olsun. Ayağını denk al. Neyse çıktık, babam kapıda rahmetli bekliyor. Şeyden, vali muavinlerinden biri galiba sınıf arkadaşım olmuş, öyle bir şey falan yani. Ayarladı, ben o vesileyle çıktım. Benden sonra çok kaldılar çocuklar yani içeride. Neyse. Dediğim gibi ilk teşerrüfümüz birinci şubeyle budur. O dosya sonra ne oldu bilmiyorum. Herhalde hala devam ediyordur, bir yerlerde duruyordur o dosya. Yani dergicilik ve edebiyat bana hiç uğur getirmedi açık söylemek gerekirse yani. Edebiyat demek insanın başının bu manada belaya girmesi demektir. Benim çok genç yaşta başım belaya girdi. Şimdi bazı arkadaşlarımız belli yaşlarda başları belaya giriyor. Ama yani benim çok daha erken bir yaşta edebiyat bir baş belası olarak tezahür etmiştir. Yani ben bu edebiyatın doğrusunu söylemek gerekirse nimetleri var idiyse bu edebiyatın nimetlerinden hiçbir zaman yararlanmadım açık söylemek gerekirse.
Benim yararlandığımı sananlar oldu. <laughs> Bu da çok ilginç tabii. Oo, <laughs> Hilmi Yavuz ya, herhalde ayda 12 bin dolar para alıyordur falan gibi laflar dolaştı. Ama şunu söylemeliyim, gerçekten hiçbir zaman bu edebiyatın nimetlerinden eğer var idiyse, bir kez daha altını çizerek söyleyeyim, nimetlerinden hiç yararlanmış değilim doğrusu. Ayrıca var mıdır bunun nimeti bilmiyorum. Herhalde vardır çünkü bir takım insanlar sanıyorum böylesine bir takım şeylerden yararlanmış da olabilirler yani. Bilmiyorum ama benim edebiyat ne getirdiyse bana daima kötü şeyler getirmiştir. Bir istisnasıyla bana çok sevdiğim bir takım insanları da getirmiştir. Benim dostlarım var. Allah'a şükürler olsun dostlarım var. Ve bu dostlarım gerçekten olmasaydı benim için edebiyatın hiçbir anlamı olmayacaktı. Buna inanın size. Hiçbir anlamı yok. Çünkü yani yaptığınız işin, bırakın nimetini, nimetinden geçtik zaten. Külfetinden de, yani külfetine de katlanırız da. Bizatihi edebiyatın kendisinin zaten çok fazla itibarı yok bu ülkede. Hele şiirin hiç yok. Şimdi roman özellikle konuşuluyor. Romancılar öne çıkıyor falan. Bizim gençlik yıllarımızda şiir bir edebiyat türü olarak statüsü olan bir türdü. Şimdi roman edebiyat türü olarak statülü bir tür. Ama mesela şimdi başlasaydım herhalde şiir yazmazdım diye düşünüyorum. Roman yazardım. Ve belki o roman yazarlığının bana sağlayacağı bir takım şeylerden de perverde olurdum diye düşünüyorum. Ama şiir tabii şey değil, yani bir şey getirmiyor şiir. Getirisi olmayan bir şey. Tam tersine götürüsü var. Hayatımın belki büyük bir bölümünü bu işe vermiş olmamın ve bu işi ciddiye almamın niye yaradığını da zaman zaman soruyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü sonunda kendimi şöyle teselli etmeye başladım. Ben zaten elit bir şiir yazıyorum. Seçkinler için yazıyorum. Benim okurlarım nitelikli okurlardır. Borges ne demiş? İlk kitabı çıktığı zaman işte 25 tane satmış. 26 tane satsaydı çok şaşırırdım demiş. Ben de biraz öyle düşünüyorum doğrusu. Yani az olsun temiz olsun fehvasınca böyle bir şey. Yani biraz da nasıl söyleyeyim, züğürt tesellisi de olabilir bu, açık söylemek.
Yani şimdi diyelim ki kitapları 100.000 basan, birinci baskıda 100.000, ikinci baskıda 100.000, üçüncü baskıda 100.000 basan ve şiirle geçimini sağlamak durumunda. Ben 76 yaşıma geldim. Hala bir üniversitede hocalık yapıyorum. Ankara İstanbul arasında gidip gelerek. Hala yine bir gazetede belli bir ücret karşılığında, mütevazı bir ücret karşılığında, yani öyle 15.000 dolar falan değil, keşke öyle olsa. Kimsenin bana 15.000 dolar falan verdiği yok ayrıca.
Neyse 5-6 bin dolar kadar.
Ona da razıyım. Çok cömertsin, çok teşekkür ederim. Keşke. Ama yani gördüğünüz gibi yani çok parlak bir hayat değil benimki, açık söylemek gerekirse. Yazdığım şiirler ve dostlarımın ve öğrencilerimin, ki onların üzerinde emeğim olduğunu düşünüyorum. Kendilerinden beklediğim sadece bir teşekkürdür, o kadar, başka bir şey de değil. Onlar şiirlerim, dostlarım ve öğrencilerim, sevdiğim öğrencilerim beni masivaya dikiş atmaya zorluyorlar. Onun dışında başka bir şey de yok. Pekala. Yani edebi hatıralar deyince kendimi anlattım aslında. Bir Fransız şair, şimdi kim olduğunu hatırlamıyorum. Hatıra şairdir demişti. Yani olabilir de olmayabilir.
Hocam aslında birkaç başka şairden hatıralar. Mesela Dağlarca'nın o muhteşem yeteneğiyle nasıl şiir yazdığına dair o hikaye mesela.
Ha evet. Şimdi şöyle, 70 yılında Orhan Kemal rahmetli oldu. Ben de o sırada Meydan Larousse'da çalışıyorum. Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın müdürü Oktay Kurtböke, Allah rahmet eylesin. Cumhuriyet'le Meydan Larousse karşı karşıya, pencereden beni görmüş. Dedi ki, ya dedi yolun üstünde dedi, Dağlarca'ya uğra da dedi. Orhan Kemal için bir şiir yazsın, bir ağıt yazsın. Söylerim. Dağlarca da o sırada işte Büyük Reşit Paşa Caddesi Laleli'de Aziz Nesin'in dünyanın en büyük posta kutusu dediği bir dükkanda oturuyor. Neden? Çünkü Üstad geliyor, Üstad dediğim Dağlarca, dükkanın kapısını açıyor, postaları alıyor, kapatıyor ve gidiyor. Aziz Nesin de dünyanın en büyük posta kutusu demiş dükkan için. Neyse. O dünyanın en büyük posta kutusunda oturmuş Fazıl, gözlükleri de böyle. Ben geçerken uğradım, dedim ki Üstad nasılsınız, iyi misiniz? Gel otur dedi, oturdum. Dedim ki Oktay Kurtböke'nin saygıları var üstadım dedim. Orhan Kemal'in, aa ya dedi, çok üzüldüm dedi. Dedim bir ağıt yazmanızı istiyorum. Çünkü Dağlarca'nın böyle ağıtları var. Orhan Buryan için var, işte rahmetli Arak için var vesaire vesaire. Yani böyle bir sürü ağıtları var.
Ha tabii dedi. O zaman dedim üstadım ben ne zaman geleyim yarın sabah şeye giderken derse giderken. Yok yok otur otur otur. Anlamadım. Ya otur şimdi yazacağım ya. Usta otur ya. Otur. Gözlüğünü taktı, daktilo önünde duruyor. Kağıdı koydu ve yazmaya başladı. Yazmaya başladı.
Allah Allah.
Hiç şey değil. Yani. En küçük bir mübalağa değil. En küçük mübalağa yok yani. Oturdu ve galiba 8'er dizelik 6 kıta yazdı.
Allah Allah.
Çat diye çekti kağıdı verdi.
İnanamıyorum.
Böyle bir şey yok.
Hakikaten böyle bir şey oldu ha.
Aldım, aldım, baktım ve buna inanmayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir şey. Yani kim bilir ne saçmaladı üstad diye böyle yarım saatte oturup şiir yazılır mı diyorum ben. Tabii yarım saatte şiir yazan arkadaşlar da var mesela. Bir arkadaşımızın diyelim bir şiir kitabı var. Keskin Doreke Fındır Flava adlı bir kitap.
O kitabı yarım saatte yap.
Keskin Doreke Fındır Flava'da bazı şiirler var. Şöyle mesela diyor ki 18 Ağustos 1991 Türkbükü saat 13.40. Çeviriyorsun. 17 Ağustos Türkbükü. 17 Ağustos Türkbükü saat 14.30. Bir tane daha çeviriyorsun ve üçüncü şiir. 17 Ağustos 1991 Türkbükü saat 17. Böyle 4 ya da 5 şiir var arka arkaya. Şimdi tabii yani şiir kolay yazılıyor aslında. Ama bir Dağlarca'nın kolay yazısı var. Bir de Keskin Doreke Fındır Flava'nın kolay yazısı.